Podcast tarzı bu videoda sana nasıl Instagram'dan para kazanılır onu öğreteceğim. Arkana yaslan ve başlayalım. Son zamanlarda Instagram'da milyonlarca para dönüyor ama sen bunun farkında değilsin. Bu yüzden bu videodasın. Şimdi kısaca Instagram ile ilgili konuşalım. Instagram'da mesaj gönderme özelliği var. Bu ne demek oluyor? Sponsorluk. Evet, sponsorluk alabilirsiniz. Mesela siz bir teknoloji kanalısınız ve Instagram'da atıyorum 10.000 takipçiniz var. Mesela bir mikrofon satan bir, çok da büyük olmayan bir marka buldunuz, markaya mesaj olarak selam, XXXX markası. Benim XXX isimli 10.000 takipçili bir teknoloji hesabım var. Sizinle bir anlaşma yapalım, ben sizin XX isimli mikrofonu videomda tanıtayım, siz de bana XXX kadar para verin veya mikrofon benim olsun ve benzeri mesajlar atacağız. Bu sayede güzel miktarda bir paranız olacak veya güzel bir mikrofonunuz olacak. Bu hesap 100.000 takipçi de olabilir, 10.000 takipçi de olabilir veya eğlence içerikleri üreten bir hesap da olabilir veya teknoloji ile ilgilenen bir hesap da olabilir. Tamamen size kalmış ama altını çizerek söylüyorum, siz de bir kağıda not alın. Sponsorluklar size gelmez, siz sponsorluklara gidin. Ayrıca sponsorluk alabilmek için bazı önemli kriterler var. Gene bir kağıda not alın. 1. Sponsorluklar size gelmez, siz sponsorluklara gidin. 2. Hesabınızın en az 5000 takipçi ortalama ise 10.000-100.000 takipçi arası olmalıdır. Ki bu size popülerlik sağlar. 3. Alanınızda uzmanlaşın. 4. Takipçileriniz size güveniyor ve sizin tanıttığınız ürünleri alabilecek kişiler olsun. Bu kriterlere kusursuz derecede uyarsanız, gerçekten güzel miktarlarda para kazanırsınız. Şimdi diyeceksiniz ki, bu miktar kaç TL? Yeni başladığınızı düşünerek ortalama bir reklam size haftalık 5000 TL kazandıracak ama siz gelişeceksiniz ve bu ortalama haftalık 10.000 TL, yani aylık olarak ise 40.000 TL gibi maaşla kazanamayacağınız fiyatlar olacak ve bunu çalışarak değil günde bir veya iki video atarak kazanacaksınız. Kaliteli bir video ortalama bir saatte yapılır. Günde iki video atsanız 2 saat, yani ayda 60 saat çalışacaksınız, fazla gibi gelmiş olabilir. Ama bir işte çalışsanız ayda 360 saat çalışıyorsunuz, şimdi de ne kadar az geldi, değil mi? Üstelik maaşlı bir işte ayda 20.000 TL alırken Instagram'da ise 40.000 TL kazanıyorsunuz, bunu düşünün ve bence hemen şimdi başlayın. Sağlıcakla dostum, seni zengin edeceğim. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutma dostum, selametle.